Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma, son dakika haberlerinden çok kısa sürede haberdar olmak için, bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmanızı ve bize destek olmak için beğenmenizi rica ediyoruz. Değerli destekleriniz için teşekkürler. Son dakika. Corona virüsünde dünyada son durum. Milyarlarca insanı ilgilendiren haber. Corona virüsüyle ilgili ajanslara düşen, son dakika gelişmeleri, dünya çapında bomba etkisi yaratıyor. Çin'in Wuhan kenti merkezli koronavirüsü, Covid-19, bu sabah itibarıyla dünya genelinde, 11.404 kişinin ölümüne yol açtı. Türkiye'de toplam 670 vaka tespit edilirken, virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 9'a yükseldi. Virüsün yaşlıları daha çok etkilediği bilinirken, Dünya Sağlık Örgütü, DSÖ, küresel ölçekte gençlere yönelik çok önemli bir çağrı yaptı: yenilmez değilsiniz, haftalarca hastanede yatabilir ve hatta ölebilirsiniz. Korona tedbirleri kapsamında son dakika gelişmesi, mangal ve piknik yasaklandı. Çin'in Wuhan şehrinde, Aralık 2019'da ortaya çıkıp haftalar içerisinde dünyaya yayılan ve Dünya Sağlık Örgütü, DSÖ, tarafından, pandemi ilan edilen koronavirüsü, küresel çapta son yılların en büyük krizine dönüşmüş durumda. DSÖ Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus, örgütün İsviçre'nin Cenevre kentindeki genel merkezinde internet üzerinden basın toplantısı düzenledi. Ghebreyesus, virüsün en fazla yaşlı insanları etkilemesine karşın, gençlerin de bundan da azade olmadığını söyledi. DSÖ Direktörü Ghebreyesus, hastalığı belirti göstermeden atlatabildikleri için virüsün yayılmasına sebep olabilecek gençlere yönelik dikkat çeken şu uyarıyla sözlerine devam etti. Yenilmez değilsiniz. Bu virüs haftalarca hastanede kalmanıza yol açabilir ve hatta sizi öldürebilir. Hastalanmasanız bile, gideceğiniz yerle ilgili yapacağınız tercihler, başka birinin hayatı ve ölümü arasında fark yaratabilir. En kötü etkilenen ülkelerde durum. Virüsün dünya genelinde en çok etkilediği ülke ise İtalya. İtalya'da dün 627 hastanın hayatını kaybettiği açıklandı. Bu rakam, virüsün patlak verdiği günden bu yana en çok can kaybının yaşandığı gün olarak kayıtlara girdi. Toplam 4032 kişinin hayatını kaybettiği İtalya'da dün görülen yeni vaka sayısı ise 5986. İtalya'nın ardından koronavirüsünün en çok etkilediği ülke virüsün çıkış noktası konumundaki Çin. Çin'de 81.008 vaka belirlenirken, ölü sayısı ise 7 artarak 3255'e yükseldi. Koronavirüsünün hızla yayıldığı ülkelerden biri de Türkiye'nin komşusu İran. İran'da şimdiye kadar 19.644 vaka tespiti yapıldı, ölü sayısı ise 1433 olarak kayıtlara geçti. Bu kritik tabloda İran'ı 1093 ölü ile İspanya ve 450 ölü ile Fransa takip ediyor. Bu iki ülkede sırasıyla 21.571 ve 12.612 koronavirüsüyle enfekte olmuş hasta bulunuyor.